Akademisyenler için Microsoft Teams Kullanım Rehberi. Ders sorumlusu akademisyenlerimiz canlı ders bağlantılarına uzaktan eğitim sayfasındaki ilgili ders haftasından erişebilirler. Uzaktan eğitim sayfasına giriş yapıldıktan sonra ders haftasına gelinir ve New Teams Meet altındaki ders bağlantısına tıklanır. Açılan sayfada toplantıya katıl butonuna tıklanır. Microsoft Teams adlı uygulamayı aç butonuna tıklanır. Karşınıza canlı derse giriş ekranı gelecektir. Bu aşamada sağ altta yer alan Şimdi katıl butonuna tıklanır ve derse giriş yapılır. Canlı derse giriş yaptıktan sonra eğer sağ tarafta katılımcılar listesi görünmüyorsa öncelikle üst menüden kişiler sekmesine tıklanmalıdır. Sohbet sekmesinde öğrencileriniz ile yazışabilirsiniz. Kişiler sekmesinde derse katılmış öğrencileri ve varsa lobide bekleyenleri görüntüleyebilirsiniz. Kameranızı ve mikrofonunuzu sağ üst panelden açıp kapatabilirsiniz. Dosya ve ekran paylaşımları için paylaş sekmesini kullanabilirsiniz. Öğrencilerin mikrofon ve kameralarını açmalarına izin vermek için sağ tarafta yer alan katılımcılar başlığının yan tarafındaki üç noktaya tıklanarak gerekli erişim izinleri verilebilir. Dersi sonlandırmak için sağ üstte yer alan ayrıl butonunun yanındaki aşağı yönlü oka tıklanmalıdır.